Merhaba, bugün sizi bin dört yüz doksanlı yılların başına götürüyorum. Kayseri'deyiz, Ağırnas Köyü'ne gidiyoruz. Orada bir çocuk var. Osmanlıların daha dünyaya nam salan bir imparatorluğa dönüşmeden önceki dönemlerinde bir askeri birlik kurulur. Adı da Yeniçeri Ocağı'dır. Ve o ocak o dönemde dini dini farklı olan ailelerin erkek çocukları arasından seçilerek oluşturulur. Bu çocuklara da devşirme denir. Yavuz Sultan Selim tahta geçtiğinde bir değişiklik yapar. Der ki bundan böyle artık Anadolu'daki ailelerin çocukları da Yeniçeri Ocağı'na alınacak. Bunun üzerine Yeniçerilerin bölük komutanları Anadolu'ya dağılırlar. Onlara da yayabaşı denir. O yayabaşlarından biri bir gün bizim Ağırnas Köyü'ne gelir çocuklardan seçmek için. Bizim oğlanı da oradan hop diye alırlar ve topladıkları o çocukları İstanbul'a götürürler. İstanbul o dönemde Dersaadet diye anılır. Devşirmelerin hepsi devlet büyüklerinin saraylarına yerleştirilirler ve onların çocuklarıyla birlikte eğitim almaya başlarlar. Kademeli bir eğitimdir bu. O süreçte başarılı olanlara, yani şimdiki tabirle mezun olanlara çıkma denir. Sonrasında Yeniçeri Okulu'nda çırak olarak eğitimlerine devam ederler. Orayı da eğer başarıyla bitirirlerse Yeniçeri Ocağı'nda asker olarak çalışmaya başlarlar. O devşirmelerin arasındaki bizim oğlan da Üsküdar'a giden gruptadır. At Meydanı'ndaki saraya götürülür. Orası daha sonra İbrahim Paşa Sarayı olarak anılır. Orada iki yıl boyunca dil bilgisi, matematik, beden eğitimi, el sanatları, görgü kuralları, ata binme, ok atma gibi pek çok eğitimden geçer ve çıraklık mertebesine yükselir. Eli çok yatkın olduğu için de ayrıca bir ustadan marangozluk eğitimi de alır. Sene olur bin beş yüz yirmi. Yavuz Sultan Selim hayata veda eder. Yerine Kanuni Sultan Süleyman geçer ve o sırada bizim çırak artık Yeniçeri Ocağı'nda asker olmuştur. Tam da o dönemler artık Osmanlı sınırlarını genişletmeye, gücünü büyütmeye başlamıştır. O yüzden de malumunuz yeni yapılara, köprülere, yollara, su kanallarının hem yapılmasına hem de korunmasına ihtiyaç vardır. Ve İstanbul'da bir merkez kurulur. Adını da Hassa Mimarlar Ocağı koyarlar. Burası tüm yapı işleriyle ilgilenen bir kurumdur. Aynı zamanda saray içinde mimar yetiştirir. Bizim oğlan da Yeniçeri Ocağı'nda Hassa Mimarlar Bölüğü'nde görev almaya başlar. Malumunuz Kanuni Sultan Süleyman pek çok sefer yapar. Bizim genç o dönemlerde önce bin beş yüz yirmi birde Belgrad, bir sene sonra Rodos seferine katılır ve artık subay unvanı alır. Sene olur bin beş yüz yirmi altı. Kanuni Sultan Süleyman onun artık mühendislik ve mimarlık yeteneklerini keşfetmeye başlar. Mohaç seferine gideceklerdir. Koca bir orduyla Macar Krallığı'na doğru yola çıkarlar.
Ama ordunun geçtiği yollar zorludur, engebelidir ve sefer sırasında bir gün karşılarına Sava Nehri çıkar. Süleyman der ki bir köprü lazım burayı geçmek için. Bizim subay hemen görevi üstlenir. Kısa sürede köprüyü inşa eder ve seferden başarıyla dönerler. Yıllar sonra Doğu seferine çıkarlar. Karşılarına Van Gölü gelir. Bu sefer köprüye değil savaş gemisine ihtiyaçları vardır. O dönemlerdeki Vezir Lütfi Paşa bizim subaya der ki gemiyi inşa et, sonra karşıya git. Oradaki düşman askerlerinin durumu hakkında bilgi topla, dön. Üç ay içinde savaş gemisini inşa eder, karşıya gider, kendisine ne deniyorsa yapar, geri döner ve nihayetinde yapılan bu savaş gemileri o kadar çok beğenilir ki seferin sonunda bizim subaya Haseki unvanı verilir. Haseki unvanı da düşüncelerine kıymet verilen, bir işe girişilmeden önce kendisine danışılan kişilere verilen bir unvandır. Bir gün yine Boğdan'a giderlerken Prut Nehri'nin orada bir bataklık çıkar ordunun karşısına. Derler ki bu işi bizim Haseki çözer. Sultan Süleyman nehrin öbür yakasına geçmek için bir köprü yapmasını ister onun. Suyun akışını, hava koşullarını, doğanın tüm yasalarını hesaplar ve on günde bir köprü yapar. Ordu köprüyü geçer. Vezir Lütfi Paşa der ki gider Sultan Süleyman'a. Sultanım, düşman bu köprüyü yıkmasın, bir kule inşa edelim. Başına da asker koyalım. Bizim Haseki itiraz eder. Der ki sultanım biz bu köprüyü kendimiz imha edelim. Köprü yapmak benim için kolay. Köprüyü imha ederler. Aradan zaman geçer. Sadrazam vefat eder. Yerine köprünün başına kule yapalım diyen Vezir Lütfi Paşa geçer. Tam o sıralarda sarayında baş mimarı vefat eder. Bu defa artık Sadrazam Lütfi Paşa bizim Haseki'ye baş mimarlık görevini teklif eder. O da sevinerek kabul eder. bin beş yüz otuz dokuzda Hassa Mimarlar Ocağı'nın başına getirilir bizim Ağırnas köyünden çıkan o çocuk ve böylece hayatında ikinci bir dönem başlar. Yıllarca yaptığı askerlik görevi böylece sona erer ve elli yaşında baş mimar olur. Doğa yasalarını çok iyi biliyordur. Doğanın izin vermediği hiçbir şeyi yapmaz. Analitik kafaya sahiptir ve aynı zamanda alçak gönüllüdür. Baş mimarlık yaptığı yılları kendi ifadesiyle üçe ayırır. Çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemlerim diye. Çıraklık döneminin ilk eseri Hürrem Sultan Külliyesi'dir. Külliye inşa etmek tek bir bina tasarlayıp yapmaktan daha zordur. Çünkü o külliyenin içinde yoksullara yiyecek dağıtan kurumda, eğitim veren medresede, hastanede, camide bulunur. O dönem için farklı ihtiyaçları olan insanları tek bir mekanın içinde toplayabilen bir yapı olması oldukça yenilikçi kabul edilir. İşte bizim o baş mimar o yıllarda İstanbul'a şehir kültürü inşa etmeye başladı. Yine kendi ifadesiyle o dönemdeki son eseri de Sultan Süleyman'la Hürrem Sultan'ın oğlu Şehzade Mehmet adına tasarlayıp inşa ettiği Şehzade Camii'dir. İstanbul Fatih'tedir o yapı. O yapıda da o zamana dek hiç kimsenin düşünmediği bir pencere düzeni yaratır. O sayede doğal ışık cami içine rahatlıkla süzülebilmektedir. İşte bu marifetli insan Mimar Sinan'dır. Mimar Sinan'ın marifeti yenilikçi, estetik görünümlü, dayanıklı yapılar inşa etmektir. Bir rivayete göre doksanlı yıllarda Şehzade Camii bahçesindeki taş kemerler artık çürümeye yüz tuttuğu için bakım yapılması gerekir. Taşların tek tek sökülmesi ve yeniden inşa edilmesi icap eder. Mühendisler taşları sökmeye başladıklarında iki taş arasına sıkıştırılmış bir cam şişe bulurlar ve içinden bir not çıkar onun. Osmanlıcadır. Hemen uzmanlarına götürürler. Notu yazan Mimar Sinan'dır. Taşların dört yüz yıldan sonra çürüyeceğini, yenilenmesi gerektiğini anlatan bir not bırakmıştır. Ve o taşları Anadolu'nun neresinde bulacaklarını ve söktükten sonra tekrar nasıl inşa edeceklerini tek tek yazmıştır. Bu şehir efsanesi aslında onun kimliği hakkında bize bilgi verir. Kendinden sonra yüzyılları düşünen, hesap eden, çözümler üreten sorumlu bir insandır Mimar Sinan. Sinan'ın kalfalık döneminde imparatorluğun pek çok yerinde yapılar inşa edilir ve o döneme damgasını vuran yapıysa Süleymaniye Külliyesi'dir. Külliye ile ilgili şöyle bir rivayet anlatılır. Sultan Süleyman bir gün onu saraya davet eder, bir cami yaptırmak istediğini söyler. O da görevi kabul eder ama elini biraz yavaş tutar. Çünkü arazi yamaçlı bir tepededir ve doğa olaylarına, depreme karşı dayanıklı olmasını ister yapının. O yüzden de uzun yıllar içinde yavaş yavaş inşa etmeye başlar. Ama bu durum gelin görün ki dedikodulara yol açar. İşi bitiremeyeceği yönünde söylentiler dolaşır ve bu söylentiler Sultan Süleyman'ın kulağına da gelir. O da kalkar doğruca soluğu Mimar Sinan'ın yanında alır. Niye işi ağırdan alıyorsun? Bina ne zaman tamamlanacak? Bana haber ver, yoksa sen bilirsin diye çıkışır. İki aya kadar tamam olacak diye cevap verir Mimar Sinan. Gel zaman git zaman caminin kubbesi inşa edildikten sonra bu defa da Mimar Sinan'ın tüm gün caminin içinde nargile fokurdattığını söylerler. Bu da Sultan Süleyman'ın kulağına gider, sinirlenir, tekrar kalkar, yine Mimar Sinan'ın yanına gider. Gider gitmesine ama gerçekten de ona anlatılanlar gibi görür onu. Mimar Sinan caminin bir köşesine geçmiş, nargile içiyordur o esnada. Ne yapıyorsun sen diye hiddetlenir. Sinan gülümser, nargilenin içinde sadece su olduğunu söyler. Neden niye bunu fokurdatıyorsun o zaman diye sorar. O da cevap verir, der ki caminin içindeki ses dolaşımının test etmenin en iyi yolu su sesidir. Sesin nasıl yayıldığını görmek için fokurdatıyorum sultanım der. Sultan Süleyman mahcup olur. Bir başka rivayete göre de Mimar Sinan'ın şöyle cevap verdiği söylenir. Cami içinde yanan mumların çıkardığı isin nereye gittiğini öğrenirsek cami içinde bir is odası yapabiliriz. Camide isten kurtulur, biz de islerden mürekkep yapıp hattatlara veririz diye cevap verdiği söylenir. Yine bir başka rivayete göre inşaat devam ederken işçilerden biri minarelere bakar, minare eğri diye arkadaşlarına seslenir. Mimar Sinan duyar bunu, hemen yanlarına gelir, der ki hakkınız var, minare eğri. Minareyi doğrultmak için halat bağlatıp çektirir. Hah, Tamam bakın işte eğrilik kalmadı der. Olan biteni şaşkınlıkla izleyenler vardır. Döner onlara da der ki eğer ben böyle yapmasaydım herkesi minarenin eğri olduğuna inandıracaklardı. Efendim bunlar adı üstünde rivayet. Velhasıl camiyi söz verdiği gibi iki ayda tamamlar Mimar Sinan. Açılışı da kendisi yapar. Sinan yetmiş beş yaşlarına yaklaştığında Sultan Süleyman vefat eder. Yerine oğlu ikinci. Selim geçer. ikinci. Selim de Edirne'yi ikinci başkent sayar ve Mimar Sinan'a der ki buraya dünyada eşi benzeri olmayan bir cami inşa et. Sinan Selimiye Camii'nin çalışmalarına başlar ve o eseriyle kubbeli yapı mimarisini muhteşem bir seviyeye taşır. Avustralyalı bir sanat tarihçisi yapının bıraktığı etki, büyüklük, yükseklik ve ışık bakımından yeryüzündeki bütün yapıların üstündedir diye yorum yapar. İnşa ettiği kubbe gökyüzünü andırır ve Selimiye Camii iki bin on birde UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Selimiye Camii'nin mermer ayaklarından birinin altında bir lale motifi vardır. Onunla ilgili de pek çok rivayet anlatılır. Ben bir tanesini size anlatayım. Derler ki camiyi inşa etmek için uygun arazi ararken bulduğu arazide lale bahçeleri varmış ve sahibi de bir kadınmış ve bir türlü araziyi satmaya ikna olmamış. Sonra bir gün fikrini değiştirmiş, geri gelmiş, demiş ki tamam bu araziyi size veririm ama bir şartım var. Camide lale bahçelerine hatırlatacak bir lale figürü olsun. Bunun üzerine de Mimar Sinan kadının inatçılığını simgelesin diye laleyi o alana ters olarak işlemiş. Mimar Sinan'ın aynı zamanda mühendislik bilgisi de muazzam ve bu konuyla ilgili gerçekleştirdiği en ilgi çekici işlerinden biri Kırıkçeşme su tesisleridir. Osmanlı İmparatorluğu giderek genişledikçe İstanbul kalabalıklaşmaya başlar. Şehrin ihtiyaçları artar. Su ihtiyacı çok fazladır. Sultan Süleyman bir gün Kağıthane Ovası'nda gezerken orada akan suyun çöpe toprağa karıştığını görünce üzülür. Hemen Mimar Sinan'ı çağırtır yanına. Şehrin su ihtiyacını karşılaması için çalışmasını ister. Ama bu iş masraflı bir iştir. Belgrad Ormanı'nın yakınlarında su kaynağı arar Mimar Sinan. Sultan Süleyman'ın da damadı o ihtiyacı karşılayacak suyun olmadığını, boşuna masraf yapacaklarını söyler. Sinan dinlemez, kulak asmaz. bin beş yüz elli beşte çalışmalara başlar. Suyu kaynağından taşımak için boru, kanal, tünel gibi birçok yapı kullanır ve bu projeyle otuz iki tane su kemeri oluşturur. Suyu kaynağından alıp doğru şehre taşır ve her yer çeşme dolar, insanların bütün su ihtiyaçları karşılanmış olur. Sinan elli yıl boyunca baş mimar olarak çalışır. Bu sürede iki kere evlenir. İlk evliliğinden iki erkek iki kız çocuğu olur. İkinci evliliğinden iki de kızı olur ve çocuklarına matematik ve geometri dersini kendisi bizzat verir. Ömrü boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun dört farklı sultan tarafından yönetildiğini görür, şahit olur. Doğum yılı bilinmese de her yıl dokuz Nisan tarihinde anılır. Ağırnas'taki evi doğduğu ev olarak kabul edilir ve bu ev müzeye dönüştürülmüştür. Türbesi Süleymaniye'dedir. Beyoğlu'ndaki Çekül evinin en üst katına çıktığınızda Sinan'a saygı kitaplığını görürsünüz orada. Onun hayatı ve eserleri hakkında yüz elliden fazla kitap vardır. Onun adı sadece dünyada değil başka gezegenlerde de geçer. Zira Uluslararası Astronomi Birliği bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Merkür üzerinde yer alan bir kratere Sinan adını vermiştir. Mimar Sinan onlarca büyük mimar yetiştirmiş, güvenilir kişiliği ve iş disipliniyle örnek bir insan olmuştur. Yaklaşık yüz yıllık ömrünün elli yılını mimar olarak geçirir. üç binden fazla mimari eseri vardır. Onun asırlar önce tasarlayıp inşa ettiği eserlerin büyük bölümü bugün hala ayaktadır. Onun kişiliği ve mesleğine duyduğu saygı, yaklaşımı bugün hala hem insanlara hem de meslektaşlarına ilham olmaya devam ediyor. Efendim, hikayeleri iyileştirir. Hoşça kalın.